Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Yine bir Clan Boss takımıyla karşınızdayım. Şimdi şöyle ki bu Clan Boss takımında şöyle bir durum var. Normalde insan dökümcü tarzında insan demytha yapabiliyoruz e, kolay bir şekilde. Fakat e, bazen karşılaşıyoruz ki e, Demytha fullenmiş. Demytha fullenince insan dökümcü metoduyla, hızlarıyla bunu yapamıyoruz. Peki Demytha elinizde full ve yanında sadece insan yiyeniniz varsa ne yapacaksınız? Şimdi e, Maneater diye geçiyor bu takım aslında. Birçok hızda işte Didwitjed'inin vesaire e, sitesinde görünüyor, o oluyor, o videoları var vesaire ama o hızları ben denediğimde asla çalışmadılar. En son e, bu, bu hızları buldum. Bunları da sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde çalıştı gayet iyi. E, inşallah patlamazsa. E, toprak değişebilir. Buraya farklı bir hasarcı koyabilirsiniz. yüz seksen iki hızda. Demytha değişmez. yüz yetmiş bir hızda. Hızlar değişmeyecek bu arada arkadaşlar, ona dikkat edin. Ve başlangıcı şu şekilde olacak. İnsan yiyen iki yüz seksen dokuz hızda, başlangıcı bu şekilde. Ee, bakın şunlar hasarcıdır. Şu üçü hasarcı. Bunların yerine farklı hasarcı koyabilirsiniz. Dönüştürme vermeyen. yüz altmış dokuz hızda arbedecimiz var. Şurayı kapattım. Ee, ve Ratholos'umuz var iki yüz otuz hızda. Burayı da kapattık. Neden? Çünkü hız arttırması var burada da. Evet, mevzu bundan ibaret. Şöyle hızlıca gösterelim. Tekrar durdurabilirsiniz. Peki başlayalım. Full otomatik başlıyor. Ee, her renkte çalışmasını umuyorum. Ee, bu, bu şekilde devam etsin. Tabi, e, daha iyi kalıntılarla çok daha güzel hasarlar çıkartabiliriz. E, Ratholos'la toprak güzel bir ikili oluyor bu arada. Tavsiye ederim arkadaşlar. Burada belki bir şişko olsa, gerçi toprağı biraz bozabilirdi ama ya işte ne bileyim, e, toplu saldırı yapan başka bir hero olsa güzel olabilirdi. Zehir seti kullanabilirsiniz. İlla zehirci kullanmanıza gerek yok. Donmuş ölüm perisi kullanabilirsiniz. İlla arbedeci kullanmanıza gerek yok. Onun dışında ne söyleyebilirim? Toprak güzel olur. Toprak iyi hasar çıkartır bu gibi yerlerde. Onun dışında ne yapacaksınız? Ee, zayıflatma ve dev kırmayı kullanacaksınız. Ben dev kırmayı Ratholos'tan alıyorum. Zayıflatmayı ise topraktan alıyorum. Zehri arbedeciden alıyorum. üç D P S bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Zaten şu ikisi de ne yapıyorlar? Ee, ölümsüzlüğü kurtarıyorlar diyebiliriz. Peki bu böyle devam etsin. Ee, sonunda bakarız ne yapmışız, ne, ne yapamamışız vesaire.
Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Ee, şimdi şampiyonlara bakarız ama öncesinde bir kritik yapalım. elli sekiz milyon, hatta elli dokuz milyona yakın hasar çıktı. Açıkçası arbedeci yerine daha iyi bir zehirci olsa, e, Rathalos'un vesaire kalıntıları daha iyi olsa e, bu tek K'ye kadar bile gider. Hatta bir tane toplu saldırı hero'su olsa arbedicinin yan-, yerine, e, ve aynı zamanda zehir seti kullansak, e, tek K bile olabilecek bir build diyebilirim arkadaşlar. E, gayet güzel, full otomatik, her renkte çalışan bir build. Tabi toprağın olması sebebiyle mor renklerde daha az hasar çıkacaktır. Çünkü mor renklerde ne yapıyor Clan Boss? Tek vuruş yapıyor. Tek vuruşu yansıtıyor toprakta. Ama e, diğer renklerde yeşil, mavi, kırmızı, bu renklerde ne yapıyor? İki kere vuruyor Clan Boss. E, toprakta iki kere hasarı yansıtıyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım ustalıklara vesaire. Toprağımız şu şekilde arkadaşlar. E, itemlerimiz bu şekilde. Bakın bir tane cani var sadece. E, burada hatta cani yok Rathalos'ta. Cani koyarsanız daha iyi olacaktır. Bu şekilde Rathalos. İnsan yeğenimiz bu şekilde. Demytha'mız bu şekilde. Arbedecimiz de bu şekilde arkadaşlar diyebiliriz. Zaten hızlarını vesaire göstermiştik. Onların ayrıntısına girmeyeceğiz. Peki bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.